Bizim olanı almaya geldik.
Code. Code. 2, 3, 4, code. Code.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, ben Aytuğ. Bugün amacımız TR Teemo birinciliğini tekrardan elimize almak. Şu an TR'de yaklaşık %72-73 bin rate'imiz var totalde. Solo queue'da Master'a kasıyoruz. Siz bu videoda birden fazla maç izleyeceksiniz. Belki şımarıp dünya birinciliğine kadar oynarız. Master'a kasarsam sanırım dünya birincisi oluyorum bu hesapta. Ama Master'a kasacak zamanım var mı bilmiyorum. Çünkü West sunucusunda da oynatmam lazım. Yeniden puan kasmaya başlamam lazım. Şimdiden size iyi seyirler dilerim. Önden bir like'ınızı atıp abone olursanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarım. 27.000 abone olduk. 30.000 aboneye oynayalım arkadaşlar. Şu an etkileşimleri çok güzel toparladık sizin sayenizde. Çok güzel like'lar atıyorsunuz. Çok güzel abone olmayan arkadaşlar daha duyarlı olup abone olmaya başladılar. Adamsınız. Ben de siz böyle devam ettikçe devam edeceğim. Tabii biraz da savaşmamız lazım. Ölümcül tempo aldım Sion'a karşı. Şöyle bir saldırı hızı build'i kasacağım. AP saldırı hızı kasarım gibi gözüküyor şu anlık. Belki mahvolmuş karın kılıcına gidebiliriz. O tamamen duruma bağlı. Tamam, büyük milyonu aldırmadık. Tamam. Çok güzel bir kill oldu bizim için. Koridora dokunmuyorum. Uyanık. Uyanık. Koridor donduruyor. Bu adam AD kasıyor. AD kastığı için muhtemelen mahvolmuş almama gerek yok. Belki alırım belki almam dediğim gibi. Başladı bizim mesai. Oo, Sylas ve Bel'Veth. Kill almaya geliyorlar. Gelsinler. Top lane'den kill almak kolay. Ya, Sion olduğu için ekstra kolay. Ben dümdüz yürüyorum. Q'mu kullanmayacağım. Neden kullanmıyoruz? Bu yüzden kullanmıyoruz. Ya Sion free kill'dir arkadaşlar. Eğer bir de Boss gibi oynuyorsa bu adamın üzerine gidip aynen öyle int oynuyorum zaten ne yapıyorsunuz diyor. Bu adamın üzerine gidip kill alıp kasabilirsiniz. Ya bu adam sanıyor ki aynen bak yol üstüydü kanka, gold kasıyoruz. Oğlum benim dediğim her şeyi bir anda chatte yazıyorlar, çok hoşuma gidiyor ya. Hemen base'e basalım. Bir tane saldırı çizmesi alacağım. Bir de saldırının ta kendisini alacağım. Şu şekil. Çok güzel. Ya bir de bu adama karşı bir tane kara mühür kasarsanız 10 numara arkadaşlar. Eğer karşınızda böyle bir trolleyen Sion varsa, hani int Sion oynuyorsa kara mühür kasıyorsunuz. Birazdan ben de alacağım. Adamdan bedava stack kasıp güçleniyorsunuz. Bu çocuk başladı şöyle saçma sapan hareketler yapmaya. O büyük minyon almasın diye çok uğraşıyorum da. Alamadı. Çok güzel. Çok çok güzel. Hiç yok değil onun için şu an. Büyük minyon da alamadı. Proxy'si de başarısız oldu. Plate'i de kaçırdı bir de. 10 numara ya bak şu int Sion oynuyorlar arkadaşlar ama bilmiyorlar oynamayı. Bu böyle oynanmıyor. Boss bunu bu şekilde oynamıyor. Boss'un yaptığı ölümlerin hepsinin bir değeri var. Hepsinin olması da birçoğunun. Bunlar sanıyor ki işte ben 3-5 milyon alayım, sonra öleyim bir şey olmaz. Boss da ölüyor. Öyle olmuyor kanka.
Ulti attı. Tamam. Tamam, ben bu dalgayı da aldım. Bel'Veth sen keser misin ya? Geleyim mi? Gelme diyor Bel'Veth. Tamam. Bizim Sylas da buraya ultisiyle gelmiş. Tamamdır. Şurayı mantarlı hızlı itarsam okey. Sylas gereksizdi kanka. Evet, Sylas'ın gelmesine gerek yoktu. Karamühür için gelmiş. Bak bak bak. Sylas adamım ya. Karamühür almış hemen. Şurada görünmez olsak potu da basacağım. Minyonlara vurmayacağım. Bu çocuğu kesmek istiyorum bir tur daha. Gel sen şöyle. Yat aşağı. Yani bu değil kanka ya. Sen şimdi o minyon dalgasını aldın da ne kazandın? Hemen bir base atalım. AD kasıyor, AD kasıyor. Sylas'ta AP var aslında. Şöyle yapalım. Şunu da satacağım. Bir tane de şundan alacağım. Mid yemiş. Mid'e yetişir miyim? Tamam. Tamam, çok güzel. Bu minyon dalgasına dokunmuyorum. Yani Sion kuleye bayağı vurdu. Güzel altın kastı ama yapacak bir şey yok oraya. Minyonlarımı temizlediği için ben de gidip kule altını alamıyorum. Şu an karşı ormanda belki Briar'ı yakalarım. Kurtların da durmuyor senin. Trolledi bizimkiler. Körledim. Vur. Çok güzel. Yine geldik, Sylas'ı kurtardık ha. Başladı yine bizim mesai ya. O 3 milyonu bırakacağım, bu çocuğu kesmeye çalışacağım. Q'sunu kullansın. At ultini. Bu sefer kesmeye gitmem gerekiyor.
Do me a solid.
326 altın. Shutdown mı? Lan ben az altın aldım shutdown'a göre. Bu arada adam shutdown veriyordu 0-6 haliyle. O da apayrı muhabbet. Çok fazla minyon kastığı için. 150 altın shutdown aldım diye gösteriyor ama 150 altın almadım. 326 altın aldım. Nashor bitti. Bir tane Vadiara'nın alt eşyası alsam. Adamlarda Briar var. Bayağı fed fakat Q ile engelleyebilirim onu. Çok büyük problem değil. Bende hala kronometre duruyor.
Your turret has been destroyed.
Ultileyecek misin? Ultilemeyeceksin.
An enemy has been slain. Godlike. An enemy has been
Bay bay kanka. Kronometre burada işe yaradı işte. Bir kez işe yarıyor arkadaşlar. Bir kez solo kill almanızı sağlıyor bu eşya. Teleportu da yok şimdi. Herkes öyle. Buraya rahat rahat edebilirim. Tamamdır. Bu çok güzel oldu. Şunu da alacağım. Bel'Veth ona gitti. Kesebiliyor muyuz onu ya? Geldim.
Böyle keseriz aslında da. Tamam. Bu öldü. Sıra sende. Flash'ladı. Elbet kesin sen onu oğlum. Çok iyisin. 28 saniye. Şimdi kule açmaya başlayalım. Vadinin alameti var. Sen misin ben mi Sion? Çok yanlış kişi fitledin. Bu kulede 675 altın veriyor artık. Çok çok güzel. Budur. Hatta bir de ekstradan 50 veriyor sanırım, 725. Adamın saatlerce yapmaya uğraştığı şeyi ben tek hamlede yaptım. Çünkü çok öndeyim ve çok dikkatli oynuyorum. Yani yaptığı tamamen boşa gitti bu adamın. Bu kuleye vuramadı bile, dokunamadı bile. Diyorum ya size, bilmiyorlar. Int Sion oynamayı bilmiyorlar. Şöyle yapalım. Ver bir tane de zırh. Çok güzel. Yani Nashor Vadi Rambo'nun en güçlü halindeyim şu an. Zonya'm da bitecek birazdan ve beni engelleyemeyecekler. Burada savaş dönecek. Körledim onu. İyisiniz, yine kurtardım sizi ha. Gelsin. Beni ultiledi. Bende shutdown var. Öldüm mü ya? Kaçmaya çalıştım da. Onu kesin bari, onu da kesemediniz. Aha. Ulti geldi. Bizden mi geldi bu ulti? Onlardan da geldi. Yine körledim ben. Ya ben Briar'ın en büyük counter'ıyım ya. Hiçbir şey yapamazlar. O Briar araya girdiğinde kaçamıyor bir de benden. Adamsılar gelsinler. Jinx ultiyle çalmayı dener en fazla. Oraya gitmem gerekiyor. Bizimkiler birazcık şans zorluyorlar.
Your team has destroyed a turret.
Okey.
An enemy has been slain.
Tamamdır. Çok güzel. Bitti bu oyun. GG. Siz Ejder öncesi aksiyon istiyor gibisiniz ya. Şu menzili kazanırsam eğer Jinx'i keserim. Briar'ı keselim önce. Sylas onu kesti. Seni ben kestim. O da Ignite öldü. Q yok kanka. İyisin, tamam. GGVP. 14-1 onluk bir skor. Çok güzel maç. Dakika 24'te 24 skor katkımız var. GG. Diamond 3 olduk. Teemo ile Esart kazandık. Hasar grafiği bu şekilde. Sylas bizi geçmiş. Sylas'tan sonra en fazla biz vurmuşuz. Buraya kadar izleyip beğendiysen bir like bırakmayı ihmal etme. Şimdi yeni oyunumuza geçelim. Bu maçımızda Elo birazcık Master'a dokunmuş. O lobide şu an 5 tane Master, 5 tane Diamond var. Ustalık puanları da şu şekilde 354K bir Darius main birisi var karşımızda. Bakalım nasıl maç dönecek. Yemem.
Reporting in.
Tamam. Okey. Bu takaslar bizim için çok güzel. Auto Q çok güzel. Biraz daha hasar yese dive atacağım da. Kule. Biraz troll olmadı mı o vuruş?
Güzel. Bundan bahsediyordum.
Ally has been slain.
Ah! Ben minyona vurdum. Oğlum o canla ne yapıyorsun sen? Minyonları dondurmaya çalıştı, donduramadı.
Killing spree.
Base attığında bu minyon dalgasını kaybettireceğim ona. Tamamdır. Çok güzel. Bir tane plate de alacağım. Hemen base'i basalım. Bizim bot 5 kez ölmüş. O birazcık sıkıntı yaratacak. Bak sen. Aldı ayakkabıya bak. Helal lan sana. İlk defa Darius karşıma böyle bir ayakkabı aldı. Ölmeyin artık. Ölmeyin. Lütfen ölmeyin ya.
An enemy has been slain.
Çok hızlısın lan. 400 koşuyor. Ben de aynı koşuyor neredeyse. Mantarı yemedi adam. Adam bu mantarı yemedi. Kafayı yiyeceğim ben. Burayı. Zed sende o. Çok güzel. O vadiyi aldırmam. Kill'i Darius almasaydı iyiydi.
An ally has been slain.
Zed ne yapıyorsun? Zed? Zed? Ciddi misin? Ben inanamıyorum. Ben yanlış hesaba mı girdim? Benim elom ne şu an? Sıkıntılı için sen full combo mu attın Darius'un yanında? W'ye dönüp. AP Blitzcrank falan. Lan ben orada vadi alınmasın diye ölüyorum. Kendimi önden yolluyorum. Adamın yaptığı harekete bak. Ölmesi lazım bunun. Bas ultini acıma. Bas ultini acıma. Tamam. Hiçbir şey yapamaz bu. Çok güzel. Zed yine W ile full combo ile adamın içine atladı. Zed yeni oynuyor gibi gözüküyor bu arada. Güzel. Dalgasına söylemiyorum.
Ally has been slain.
Adam Zed'in hasar vurması gerektiğini düşünerekten oynuyor. Öldüler.
An ally has been slain.
Sen öl bari. Biriniz ölebilir mi artık? İşin kötüsü bizim Zed'imiz Master 70 LP. Blitzcrank'te 46 LP Master. Bizim Master elemanlar bunlar.
Oyunu falan çalıyor. Yes diyelim, çıkalım bu oyundan ya. Bir sonraki oyunu kazanırız. Gel gel. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten takım kazanmak istemiyorsa kazanamazsınız. Bitti. Comeback için oynasalar yine kazanırdık bu oyunu. Kazandırtırdım ben ama comeback için oynayan da yoktu. Bu durumlarda çıkıp yeni oyuna geçiyoruz. SX'i kazanmışız Teemo'yla. Hasar grafiği de şu şekilde. O halde bir sonraki oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuzdayız. Bu sefer karşımızda teleportlu bir Pantheon var. Bakalım nasıl bir maç dönecek. Hoklan Pens'i geldikçe alacağız. Bir tane daha. Şöyle Hokla alalım. Auto Q, auto. Auto. Yani o flash'ı vereceksin kankam. Erken oyunu kazanmak için Hoklan Pense aldım bu arada. Pantheon'a karşı erken oyunu kazanmam önemli. Şu ana kadar güzel de işe yaradı. Auto Q. Çok güzel. Ben her adam yaklaştığında kalıcı can kazanıyorum. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Ve Q ile kombolayınca ekstradan hasar atıyoruz. 3 level olduğu için o dive çıkmaz. Hoklan Pence'i elimde tutuyorum.
Armed and ready.
Çok güzel. Çok güzel. Teleportu var. Hemen base'i basıyorum. Kuleden sadece bir hit yememiz güzel oldu. Son saniye kule menzilinden çıktık. Kill'imizi aldık. O scuttle için ölecek misin gerçekten? Umarım yetişirim.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Yok, onu da kesemeyeceğiz. Enemy double kill. Ya affedersiniz arkadaşlar. Takıma bu çocukları dolmuş. Çağ 1.6K. Main'imi benden iyi mi biliyorsun? Hele hele Challenger 6K'ymış. Siktir git. Bunun evladı seni. Adam gitmiş, çerez izlemiş, mide Varus almış. Benden de top lane istedi. Girdiği ürünler falan bile aynı. Tank Varus metası yapmaya çalışıyor. Burada bana racon kesiyor. Ya yemin ederim TR sunucusunda oynamak eziyet ya. Sırf var ya birincilik tagini tekrardan alayım diye oynuyorum. İçerik için yani. Yoksa çekilecek çile değil gerçekten arkadaşlar. Ara sıra el ısıtmalık lig yani burası. Amatör lig.
Reporting in. Armed and ready.
Onu dodge'ladım. Q çıkmıyor. Adamda 3 kill olmasına rağmen solo kill atacağım neredeyse de. Bir de ulti kullanıyor.
Reporting in.
Güzel.
Güzel dodge. Orada bir mantarım daha var.
An enemy has been slain.
Yat aşağı. Muazzam oynadık burayı bu arada. Muazzam. Yani 4 kill'li Pantheon'a yapılabilecek en iyi oyun buydu. Ama yeter mi? Yetmez. Şu minyonları alayım. Bir de Pantheon asist gitti buradan. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten ben iki ormancıya karşı oynuyorum bu oyunu. Adam, benim kulem bile adam alıyor ya. <laughs> Vallahi şu oyuna bak. Alamet Allah, benim buradan çıkmam lazım. Yok.
Your turret has been destroyed.
Armed and ready.
Bir daha öldük. Ama ölmeden seni çıkarmak istiyorum.
You have slain an enemy.
Yani. Hecarim 1v9 atıyor ya. Yapacak hiçbir şey yok. Oo, çok güzel.
You have been slain.
Sonunda özgürüm. Yani şu maçtan kurtuldum. Çok mutluyum. Şuna bak. Yani şuna bak. Tekrardan Diamond 4. Hasar grafiği de bu şekilde. Hani <laughs> kaybettiğim oyunda Hecarim kadar hasar atıyorum. Muazzam TR sunucusu. Pes etmek yok. Devam ediyoruz. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Ya TR sunucusunda cidden ben bir şey kasamayacak mıyım? Bu mu yani olay ya? Arkadaşlar bu sunucuda Zümrüt 2'yi falan gören direkt çıksın sunucudan. Direkt hesabı transfer etsin veya gitsin West'e yine hesap açsın. Ciddi söylüyorum bakın. Zümrüt'ten sonra Diamond'a dokunulandan itibaren full script kaynıyor. Win trade'ler kaynamaya başlıyor. Sunucuda 15 kişi falan oynadığı için oyunu. Maç bulması 20 dakika sürüyor. Neyse halledeceğiz. Halledeceğiz. Pes etmek yok. TR Teemo birinciliği bizde. Bu arada bölümü videonun altına Nasus havlatmacı olarak yazmışımdır. Karşımıza Nasus geldi. Bayağıdır Nasus gelmiyordu sanırım. Bir Nasus havlatmacı yapalım ya. Bu da Nasus havlatmaca park kaçımız olsun. Başlığa yazmayacağım ama. 8 veya 9. Top lane'in en mazlum gözüken ama hiç de mazlum olmayan tamamen bozuk karakter yani. Ya abi Nasus erken oyunda çok güçsüz ya. Nasus çok zayıf karakter. Darius'ta dövüyorsun abi ya. Demeyin bana bunları. Vallahi demeyin. Hiç sevmiyorum şu karakteri. Asla da sevmeyeceğim. Bir şampiyon düşün, W'su seni sakat bırakıyor. Keşke 5 saniye slow yiyeceğime 3 saniye stun yesem diyorsun. Hani stun yesen en azından sürünmüyorsun. Al o siteyi de kankam. Kuleden hit yedik ama Nasus'a 12'se kaldırmadık. Worked. Kesinlikle worked. Bu adam flash'ını aldık bu arada birazdan. İzleyin görün.
An enemy has been slain. You have been slain.
Ah güzel. Nasus kestik. Gayet güzel. Koridorda bana itiyor Diana. Çok çok güzel. Şu ayakkabıyı bitirsem iyi olur da. Şöyle yapmak istiyorum. Ya bir de bu minyonların hepsini Nasus kaybetti. Üzerine şu dalgayı da kaybedecek muhtemelen. Üzerine ben büyük minyon tankladığı için hepsine yetişiyorum. Çok güzel oldu.
Geldin bana Q mu attın gerçekten bir tane? Bu arada W verdim orada yanlışlıkla. E vereceğim diye. Yakalayamazsın Diana. Boş yapıyorsun. Boş yapıyorsun. Ama Nasus minyon dalgasını aldıktın. Şu yaptığın hareketle. Alamet de. Geliyorum ben de geliyorum.
You have slain an enemy.
Yat aşağı. Akali ile hiç uğraşmayalım kankam. Yetmeyecek hasar. Tamamdır. Oğlum biz ne yapıyoruz lan? Biz halis miyiz? Rastgele mantarları attım, base atıyorum. Güzel oynadık buraya yeniyle. Şöyle bir satın alım yaptım arkadaşlar. Biraz eşya parçaladım fakat ağır yere ihtiyacım var. Dev kemerine de ihtiyacım var. <laughs> Ayakkabıya da ihtiyacım var. Güzel bir şekilde dönüştüreceğiz bunları. Alamette biz aldık. Oyun takibi be. Dakika 14 olmadı aslında. Bu kuleyi almasam daha iyi. Veya alana kadar en azından şu minyon dalgası ölse daha iyi. Kuleyi almama şansım kalmadı. O hasar vurduk.
Your team has destroyed a turret.
Tamamdır. Ekstra 600 altın. Ye o mantarı da çok güzel. Bir base atsak şu alt eşyaları da alalım. Bayağı güçlüyüz de nasıl bedava stack yapıyor ya. Bu oyun çok uzamaması gerekiyor. Şöyle şundan da alalım. Bir de ilerleyelim. Tamam. Ben bu çocuğu keserim. Tarayıcıdan dolayı kaçtı.
An ally has been slain. Killing spree.
Diana'yı kestik.
Rampage.
Mavi buff'ı alalım. Yok kaçamam buradan ya. <laughs> Daha aslında yapamam. Hem Diana'yı kestim hem mavisini aldım. Nos'tan kaçışımız yok.
Shut down.
Yapma be.
You have slain an enemy. You have been slain.
Of, Diana da geldi bana saldırdı o candan. MF'in açtığı ultiye bak. Ya kule açalım madem. Bana kim gelebilir? Akali gelebilir. Akali herhalde beni şu an kesemez. Nasus gelirse kesebilir. Gerçi Akali de biraz güçlü. Shutdown aldı. Biz şöyle görüşlerimizi alalım.
An enemy has been slain.
Tamam. Akali yarayacağım. Şu an bir de gitse bile bir şey yapamaz. Zaten bana karşı bir şey yapamıyor. Koşuyorum. Ama satmayın beni. Satmayın beni. Yakaladın, yakaladın. Çok iyisin. Güzel. Mid'de bir takım sıkıntılar var. Oraya ne yapabiliriz? Tuttun mu onu? Ulti kurtarmayacak seni Soraka.
You have slain an enemy.
Tamam. Körledim onu gider ayak. Kesmeleri lazım. Eni koy sana. Çok güzel.
Enemy has been
TP geliyor. TP geliyor. Akali hepsini temizler. Ende ulti var mı? Var. Tamam, çok güzel. Tibux'a katıldı, daha hızlı alırlar. Alamadılar.
Reporting in.
Çok güzel. Çok çok güzel. Güzel. Mantarla Soraka'yı kesmişler. Bakalım nasıl destek çıkabiliyoruz size arkadaşlar.
An ally has been slain.
Bir mantar daha yedirdim. Bir tane daha kör atarım ona. Bir tane daha kör atarım. Tamam, gerek kalmadı köre. Kurtardık. Buraya bir tane Zhonya yakışır gibi. Şunu da satacağım. Kronometre alacağım. Ejder ruhunu da aldık mı? Tamam ya. Tamam, salmışlar ejderi. Şu Miss Fortune'u raporlayacağım ben bu arada. Şu negatif attitude'den. Kazandığımız oyunda FF basıp basıp durdu çocuk ya. Bir de chat yapıyordu bomboş. Fena catch değil de kanka. Nasıl killeyeceğiz onu? Tamam.
Has destroyed a turret.
Sen dayanamazsın kanka. Reset vermeyeyim. Körleyeceğim bunu. Çok güzel. GGVP.
A summoner has disconnected.
Bu MF malına rağmen iyi kazandı. Katılıyorum. Thresh de bizi onayladı. Bunu honorumuzu verdik. Çocuk çok güzel taşıdı oyunu. Yeniden Diamond 3. 28K hasar vurmuşuz. Nasus 13K hasarda kalmış. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.